Hop.
Şu Sincan'ın düzüne yağar mı dolu? Şu Sincan'ın düzüne yağar mı dolu? Allah'ım sen sabır ver de ben kaybettim yolumu.
Hadi. Allah.
Allah'ım sen sabır ver de ben kaybettim yolumu. Hadi gidelim Sincan'a, orada
Ay kız yeter ay. Aa, hop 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 başını kıçını oynatıp durma böyle deli gibi.
İnanma dostum diyene, satarlar sağa sola.
Ay, ört şu teybi.
Ne var anne ya? Havaya girdik, şurada 2 dakika stres atıyorduk.
Ah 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 Sıdıka. Böyle başını kıçını oynatıp stres atılacak olsa benim 27 gün aralıksız o makarna dansını yapmam icap eder.
Hayrola Safiye Sultan? Atlantik Okyanusu'nda donanmaların mı battı? Ne bu efkar?
Ah Sıdıka ah, babam beni çiğ çiğ yiyecek, çiğ çiğ.
Ne oldu gene ya?
Sıdıka.
Heh.
Bana bir şey olursa Sinop'ta babamgilin ayak ucuna gömün beni, tamam mı kızım?
Hayda.
O değirmenin üstündeki tarlaya üç kardeş ortağı Sıdıka. Oradaki hissemi abingile bırakıyorum. Sen de dayımgilin oradaki üzüm bağlarını alırsın. Bak yaz bunları bir yere, tamam mı? Unutmayın.
Ya anne ne oldu ya? Anlatır mısın lütfen?
Ah benim bahtsız yavrum. Ah benim güzel kızım. Ah sen bu tuhaf aklında anan da gidince ne alacaksın kızım?
Ya anne delirtmesene insana. Anlat. Niye böyle vasiyetengiz konuşuyorsun ya?
Ah Sıdıka, babam beni öldürecek, kesin öldürecek.
Ya her zaman için böyle bir tehlike mevzu bahis. Ben de şifasız bir hastalığa tutuldum zannettim.
Sıdıka.
Gerçi babamın şifası henüz bulunmadı ama <laughs> bilim her gün ilerliyor.
Sıdıka.
He.
Gel yavrum. Ben bir halt ettim kızım. Gel. Gel göstereyim Sıdıka. Kız kimse yok değil mi evde? Sıdıka ben bir bok yedim, şeytana uydum. Kız bak ne aldım.
Anne bu ne ya? Bir hayret nidası çıkaracağım ama dilim... Aa.
Aman Sıdıka hiç mi görmedi televizyon ömründe, hayatında?
Anne bu bir televizyon değil ki. Televizyonlar. Sanayi tipi. 100 ekran filan herhalde. Yoksa içinde bizzat hala mühendisler mi çalışıyor? Anne bir tahterevan da alsaydın kız. <laughs> Hacetimizi gidermeye buradan kalkar ta Taksim'deki modern helaya giderdik.
Sıdıka ya sen de dalga geçiyorsun kız. Bana bak, çarşıya gitmiştik Tomris teyzenle o şekilli patates kesme aleti almaya. Aa, sonra baka kaldım bu böyle karşımda.
Kendimi kaybetmişim. Sinema ekranı gibi içinde de pembe dizi oynuyor.
Allah.
Tezgahtar da demez mi? Abla kolay taksit yaparız falan. Aa, işte. Ben kendime geldiğimde bu da burada duruyordu. Sıdıka. Yıllardır babandan gizli biriktirdiğim o dikiş paraları, eski televizyon, abinin düğünü için biriktirdiğim marklar, hepsi, hepsi, hepsi. Ah, ben artık bitmiş bir kadınım Sıdıka. Babana ne deriz, ne deriz. <laughs>
Anne ne dikiş parası ya? Elbise dikmekle falan alınmaz bu televizyon. Sen bizden gizli sirk çadırı falan mı dikiyordun yoksa?
Bak işte, seni de inandıramıyorum. Gördün mü? Sıdıka. Sen artık öksüz bir kızsın. Kendini buna inandır. Babam beni yaşatmaz, eminim, eminim. Sıdıka, ben iyi bir kadındım. İki çocuğum vardı. Orta derece Türkçe konuşurdum. Ve yayınlanmamış 40 tane yemek tarifim vardı.
Anne, sen panikten ne dediğini bilmiyorsun. Sakince düşünüp bir çözüm yolu buluruz. Şöyle derin bir nefes al. Al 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 al. Ver. Al. Ver.
Sıdıka, ben buldum. Babana deriz ki, sen bunu bana anneler gününde hediye almış ol, ha?
Anne.
Ha?
Senin için çiçek derer, sevgi dolu türkülerle yollarına sererim. Ve fakat sanal sanal konuşuyorsun.
Nasıl?
Gerçek hayatta annesi delirip yüz ekran televizyon aldı diye suçu üstlenip kendisini babasına doğrattıracak bir insan evladı bulunmaz. Düşünelim, ben sana daha rasyonel bir çözüm bulacağım.
Sensin salak sanal konuşan. Anneler babaların elinden at yarışı, rakı, sigara paralarını kurtarırlar. Böyle baca deliklerinde, kavanozların içinde, mutfak çekmecelerinde falan biriktirirler. O kara günün için şey derler. Tabii hayat sizin için hoş, toz pembe Sıdıka Hanım. Bir anne olun da görün bakalım. Ben bu iki herifin elinden bu paraları kurtarmasaydım kara gün için ne bu evi alabilirdim ne de o kıytırık arabayı. Anladın mı? Peki. Ben de bir insanım. Ben de nefsime hakim olamayabilirim. O kara gün için biriktirdiğim paraları koca kara ekrana gömebilirim, değil mi? Olabilir. Anayız diye. Kusursuz kadı kızı değiliz herhalde.
Demin anayız dedin ya anne.
Ha, ana.
Buldum. Yırtacağız.
Ya.
Hem de muma çevireceğiz babamı.
Çocuk mu kandırıyorsunuz kız? Ne demek televizyonu örtülü ödenekten aldık?
Ne demek ki var mı baba? O demek. Örtülü ödenek. Devlet sırrı yani. Fazla kurcalama, bu iş seni aşar.
Ah başım.
Baba, aslında bu televizyonu geri vermeyelim biz.
Niye?
Evde cep sineması açalım. Annemle Sıdıka da mısır patlatıp satsınlar. <laughs>
Ulan boş boş konuşup durma. Mısır diye patlatacağım gözünü, o olacak. Çekil emanet aletin başından. Orasını burasını kurcalayıp durma, bozacaksın aleti.
Ama sanki ilk defa görüyoruz ha. Kahvede sine beşlisi var bunun. <laughs> 20 defa oynadım ben onunla.
Ulan çekil ayağımın altından. Ulan hırsımı senden alacağım şimdi. Adam gibi cevap verin lan. Nasıl aldınız televizyonu? Kime borç yaptınız?
Ah,
Sana yeteri kadar bilgi verildi baba. Daha fazlasını isteme. Örtülü ödenek dedik ya.
Bak, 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 bak hala nasıl konuşuyor sıpa. Ulan gebertirim ulan ikinizi de.
ah başım.
Baba fazla ileri gittin. Sana bu işi fazla kurcalamaman söylenmişti. Vatan haini misin nesin? Hazır ol. Tüfek ve kasatura numaranı söyle.
Manyak mısınız lan ana kız?
Ya baba bak şöyle söyleyeyim. Annem bir nevi Matahari, ben de İngiliz Kemal'im. Yani bu televizyon işi devletin güvenliğinden mada gezegenin şeysi açısından da çok önemli. Ya bak şimdi annemle ben örtülü ödenekten açılan ihaleyi kazanıp orlon örgü örmek suretiyle vazifeliydik yani.
Siz hiç örtülü ödenekten dayak yediniz mi Sıdıka Hanım?
Baba bak çok pişman olacaksın baba.
Ha? Gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya.
Anne sen de bir şey söylesene ya. Matahari var. Baba bak affetme selamet işte.
Kaçma, kaçma gel buraya.
Ay, ihanet ola ihanet.
Zekeriya.
Tabii surat söylesen baba.
Gel buraya, buraya gel, kaçma. Gel buraya.